Sen Boran Albora'nın karısısın.
Boran ulan bu.
Selamlar benim vefalı, benim güzel yol arkadaşlarım. Uzak şehrin o her sokağı ayrı bir dert, her konağı ayrı bir sır barındıran puslu dünyasına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yine ekranlarımızın başındayız, yine omuz omuza verdik ve Mardin'in o tekinsiz havasını soluyarak olayların perde arkasını aralamaya geldik. Biliyorum, son bölümün finaliyle hepimiz yerimizden şöyle bir zıpladık, yüreğimiz ağzımıza geldi. Resmen nefeslerimizi tuttuk. Yeni tanıtımın yayınlanmasıyla beraber de gördük ki, dizide sadece kartlar yeniden dağıtılmıyor, oyunun kuralları komple değişiyor, masa devriliyor dostlar. Bir tarafta, acaba Kaya ve İpek masalına kan mı bulaşacak, yoksa mutsuz bir imza mı atılacak diye kıvranırken, diğer tarafta Boran'ın o hiç beklenmedik anda, adeta bir hayalet gibi, bir karabasan gibi ortaya çıkışının yarattığı artçı şoklarla sarsılıyoruz. Peki, şimdi ne olacak? Taşlar yerinden oynadı. Peki yerine nasıl oturacak? Boran'ın nefes aldığını, yaşadığını bizzat kendi gözleriyle kanlı canlı gören Demir'in bir sonraki hamlesi ne olacak? O buz gibi nikah salonunda terler dökülürken İpek ve Kaya kabul ediyorum diyebilecek mi? Bizim fedakar, bizim yüreği yanık Cihan'ımız yine kimin günahı için kendini ateşe atacak, neden vurulacak? Zerrin o uçağa binip Frankfurt'a kaçıp kurtulabilecek mi? Yoksa bu toprakların kaderi onu ayağından mı yakalayacak? Ve en önemlisi Ecmel ve Demir arasındaki o pamuk ipliğine bağlı ittifak neden bir kan davasına, bir savaşa dönüşecek? Dostlarım, çaylarınızı tazeleyin, kahvelerinizi alın ve koltuklarınıza iyice yerleşin. Çünkü bu videoda öyle üstünkörü tahminler, havada kalan laflar yok. Olayların tam damarına basacağız. Karakterlerin ruhunu neşterle deşeceğiz. Ama bu derin analize, bu duygu seline kapılmadan önce, Cihan'a bir şey olmasın, o bizim kırmızı çizgimizdir, o bizim canımızdır diyenler, şu an videoyu bir saniyeliğine durdurup o beğen butonunu bir çökertsin bakalım. Yorumlarda varlığınızı, gücünüzü gösterin. Ve hala bu büyük aileye katılmayan, abone olmayan dostlar varsa hemen şimdi aramıza katılsınlar. Hazırsanız şu kördüğümü çözmeye, olayların o karanlık dehlizlerine girmeye başlıyoruz.
Öncelikle şu odadaki fili, yani Boran meselesini bir masaya yatıralım. Arkadaşlar, lafı hiç eğip bükmeyeceğim. Açık ve net konuşacağım. Boran herkesin ortasında, o kalabalığın içinde, ulu orta, kendini ifşa ederek aslında kendi topuğuna sıkmakla kalmadı. Pimi çekilmiş el bombasını kucağına bıraktı. Yahu sen ne yapıyorsun be adam? Senin yaşadığını öğrenen sadece ailen, anan, baban olmadı ki. Senin kanlın olan düşmanların peşindeki o karanlık tipler herkes öğrendi. Bu adam koskoca Süleyman Baybars'ı öldürmüş, üzerinde ağır bir cinayet yükü var. Ben buradayım diyerek ortaya çıkmak, gelin beni vurun demekten, gelin beni tutuklayın demekten farksız. Hem polisin radarına bizzat kendi ayağıyla girdi, hem de Baybars ailesinin intikam listesinde zirveye, en tepeye oturdu. Yani Boran, neresinden tutarsanız tutun, o kibrinden mi yoksa ahmaklığından mı bilinmez, kendini bile isteye ateşe attı. Fakat buradaki asıl kıyamet, asıl büyük tehlike, Demir'in o an, o saniyede orada olması ve Boran'ı kanlı canlı karşısında görmesiyle kopacak. Sahneyi gözünüzün önüne getirin. Demir, amcasının katiliyle burun buruna geliyor. Demir'in gözündeki o nefreti, o intikam ateşini, o seni parçalarım bakışını hissetmemek mümkün mü? Demir, o feodal yapının, o erkeklik ve töre baskısının altında amcasının kanını yerde bırakmamak için yanıp tutuşuyor. Boran'ı gördüğü an beyninde şimşekler çakacak ve onu öldürmek isteyecektir. Hadi diyelim ki Demir o an şokla tetiği çekmeye cesaret edemedi, eli titredi. Arkasındaki o karanlık gölge, o sinsi güç, yani Nadim bu işi yarım bırakır mı? Asla. Nadim, Demir yapamasa bile o işi bitirmek için ant içmiştir. Dolayısıyla o sünnet düğünü kaosunda, o kalabalıkta olmasa bile, Demir veya Nadim, Boran'ı ilk kıstırdıkları tenhada, ilk fırsatta namlunun ucuna oturtacaklar. İşte tam bu noktada benim ve eminim ki ekran başındaki sizlerin saçını başını yolduracak, yeter artık dedirtecek o senaryo devreye giriyor. Maalesef dostlarım, Cihan yine cihanlığını, yine o büyük abiliğini yapacak. O kurşunlar havada uçuştuğunda, namlu o hain Boran'a döndüğünde, Cihan hiç düşünmeden, o koruyucu içgüdüsüyle, o merhametli yüreğiyle kendini Boran'ın önüne atacak. Evet, yanlış duymadınız. Cihan, o nankör kardeşi Boran'ı kurtarmak için kendi göğsünü siper edebilir. Neden mi? Çünkü Cihan biliyor. Boran'ın bünyesi zayıf, tek böbrekle yaşıyor, daha yeni ölümün kıyısından döndü. Boran o kurşunu yerse kalkamaz, masada kalır.
Cihan bunu biliyor. Cihan'ın vicdanı, kardeşinin göz göre göre ölmesine, toprağa girmesine izin vermez. Şu an ekran başında bana bağırdığınızı, "Yapma be Cihan, bırak ne hali varsa görsün, bırak ölsün de kurtulalım şu beladan. O bunu hak etti" dediğinizi duyar gibiyim, hatta hissediyorum. İnanın, yemin ederim aynı hisleri paylaşıyorum. Boran gibi nankör, sadece kendini düşünen, bencil ve kötücül bir karakter için Cihan'ın saçının teline, tırnağına bile zarar gelmesine değmez. Ama burası bir dizi evreni arkadaşlar. Drama burada, çatışma burada, kahramanlık burada. Senarist bize Cihan'ın büyüklüğünü, Boran'ın küçüklüğünü işte bu fedakarlıkla ispatlayacak. Aslında mantıken, vicdanen baktığımızda, orada Boran'ı koruması, onun için canını tehlikeye atması gereken iki kişi var. Biri onu doğuran ama bir gün bile annelik yapamayan Sadakat, diğeri ise onu yıllarca maşa gibi kullanan, zehirleyen biyolojik babası Ecmel. Asıl bu ikisinin o kurşunların önüne atlaması gerekmez mi? Bir anne, bir baba evladı için bunu yapmaz mı? Ama nerede? Ecmel'in canı o kadar tatlı, o kadar kıymetli ki, kendi menfaati söz konusu olduğunda dünyayı yakar ama parmağını ateşe sokmaz. O ancak perdelerin arkasından, gölgelerden oyun kurmayı, milleti birbirine kırdırmayı bilir. Ha, belki oğlu için Demir'e sözlü olarak dur der, engel olmaya çalışır, bağırır çağırır ama kendini asla feda etmez. Zaten bu olaylar zinciri, Ecmel ve Demir arasındaki ipleri tamamen koparacak. Ecmel, oğlunu korumak adına Demir'le ters düşecek ve o zoraki, o yapmacık ittifak yerini açık bir düşmanlığa, bir savaşa bırakacak. Burası çok net. Bunu bir kenara yazın. Şimdi gelelim kalbimizi sıkıştıran, bizi iki arada bir derede bırakan o diğer meseleye, İpek ve Kaya. Hatırlarsanız bir önceki analizimde size üstüne basa basa, Cihan, İpek'e gidip Kaya ve Zerrin hakkındaki, o bebek hakkındaki tüm gerçekleri dürüstçe anlatacak, saklamayacak demiştim. Yanılmadık dostlar, Cihan yine dürüstlüğünü, yine adamlığını konuşturdu. Ama senarist bize öyle bir ters köşe, öyle bir manevra yaptı ki, Cihan sadece İpek'e değil, gidip Kaya'ya da her şeyi, İpek'in her şeyi bildiğini anlattı. Kartlar açıldı, sırlar masaya döküldü, maskeler düştü. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Normal şartlarda, modern bir dünyada bu kadar yalanın ve gerçeğin ortasında bu nikahın o saniye, o dakika iptal olması gerekirdi değil mi? Bitti bu iş denilmesi gerekirdi. Ama burası uzak şehir, burası Mardin.
Burada mantık değil, mecburiyetler, töre denen o yazısız kanunlar konuşur. Ortada aileler arasında verilmiş şeref sözleri var, çiğnenemeyecek yeminler var. İpek, ne kadar gururlu olursa olsun, ne kadar içi yansa da, bu evlilikten vazgeçerse çıkacak kaosu, ailelerin birbirine düşüp kan döküleceğini, bir savaşın başlayacağını adımı gibi biliyor. O yüzden İpek, kalbi kan ağlasa da, o nikah masasında, o buz gibi sessizlikte evet demek zorunda kalacak. Zaten İpek, Kaya'yı seviyor, ona zaafı var, her şeye rağmen ondan kopamıyor, bir umut ışığı görüyor. Lakin Kaya tarafında işler o kadar net değil, sular bulanık dostlarım. Kaya'dan İpek kadar emin olamıyorum. Çünkü onun kalbi başka bir ritimle, başka bir yerde atıyor. Neticede adam Zerrin'e sırılsıklam aşık ve artık bir bebeği olacağını, babalık duygusunu tadacağını öğrendi. Bu bilgi bir erkeğin dünyasını, önceliklerini tamamen değiştirir. O nikah masasında memur o kritik soruyu sorduğunda Kaya'nın gözünün önüne İpek değil, Zerrin ve doğmamış çocuğu gelebilir. O son saniye, o nefeslerin tutulduğu an geldiğinde Kaya evlenmekten vazgeçebilir, masayı devirebilir. Tabii Cihan, abilik görevini yapıp Kaya'ya, "Bak oğlum, eğer evlenmezsen bu iş kan davasına döner, aileler birbirini kırar, bunun vebalini ödeyemezsin" uyarısını da mutlaka ama mutlaka yapmıştır. Kaya şu an iki büyük ateş arasında cehennem azabı çekiyor. Ya aşkı ve çocuğu ya da ailesinin huzuru ve şerefi. Hangi taraf ağır basacak? Bir de bu denkleme Zerrin'in Frankfurt bileti girdi. Zerrin'in gitmeye kalkışması Kaya'nın kaybetme korkusunu tetikleyebilir ve olayların seyrini tamamen değiştirebilir. İnsan kaybedeceğini anladığı an en cesur kararları verirmiş. Ben hala tüm bu imkansızlıklara rağmen Kaya'dan umutluyum. Belki de o masada hayır deyip her şeyi yakıp Zerrin'in peşinden havaalanına koşabilir. Bu dizinin dinamiklerini altüst edecek ama biz izleyicileri de mest edecek o kuvvetli ihtimallerden biri. Siz ne dersiniz? Kaya töreye boyun eğip mutsuz mu olacak, yoksa aşkına sahip çıkıp savaşacak mı? Yorumlarda bu konudaki teorilerinizi bekliyorum. Aşağıda buluşalım.